Bir zamanlar Boeing, havacılık dünyasının altın standardıydı. Yolcular için güvenin, pilotlar için mükemmelliğin, havayolları için karlılığın en büyük teminatıydı. Birçok kişi Boeing uçaklarına binmenin en güvenli ulaşım yöntemi olduğuna inanıyordu. Ama artık Boeing skandallar, gökyüzünde süzülen uçak kapıları, patlayan bataryalar, gizemli ölümler ve en önemlisi düşen uçaklarıyla anılan ve korku duyulan bir şirket. Peki Boeing nasıl bu noktaya geldi? Boeing'in zirveden düşüşünün, hatalarının, belki de geri dönüşünün hikayesine hoş geldiniz. Boeing'in hikayesi Almanya'dan Amerika'ya göç eden Wilhelm Boeing'in oğlu William Edward Boeing ile başladı. Küçük yaşta babasını kaybeden William, Yale Üniversitesi'ni yarım bıraktı ve kereste sektöründe büyük bir başarı elde etti. Havacılığa olan ilgisi ise bin dokuz yüz dokuz yılında katıldığı bir hava gösterisiyle ortaya çıktı. William ardından uçuş dersleri aldı ve uçak tasarımları üzerinde çalışarak bu alandaki bilgisini artırdı. bin dokuz yüz on beş yılında Martin T A Hydroplane adlı ilk uçağını satın aldı. Ancak uçağın performansından hiçbir zaman memnun kalmadı. Bunun üzerine kendi uçaklarını üretmeye karar verdi. bin dokuz yüz on altıda mühendis George Conrad Westervelt ile birlikte ilk uçakları olan B and W Seaplane'i ürettiler ve Boeing resmen şirket haline geldi. bin dokuz yüz on yedide Amerika'nın Birinci Dünya Savaşı'na girmesiyle birlikte şirket büyük bir fırsat yakaladı. Boeing Airplane Company adını alan şirket, Amerikan donanması için Model C uçaklarını üreterek ilk büyük ticari başarısını kazandı. Savaşın sona ermesiyle askeri uçaklara olan talep büyük ölçüde azaldı ve Boeing yeni sektörlere yönelmek zorunda kaldı. Bunlar bir hayli ilginçti. Bir süre mobilya ve deniz aracı üretimi yaptılar. Havayolu taşımacılığının gelecekte daha da büyüyeceğini öngörerek bin dokuz yüz yirmi yedi yılında ticari hava taşımacılığı hizmetini başlattılar ve modern havayolu endüstrisinin temelleri atıldı. İkinci Dünya Savaşı başlayana kadar Boeing büyüyerek sektörün lideri haline geldi. Amerikan ordusu için B on yedi Flying Fortress ve B yirmi yedi Super Fortress isimli iki bombardıman uçağı ürettiler ve bu uçaklar savaşın gidişatında önemli roller oynadı. Ve bu sayede Boeing dünya çapında tanınan bir marka haline geldi. Savaş sonrası Boeing ticari uçak pazarına yöneldi. bin dokuz yüz ellilerde Boeing yedi yüz yedi modelini tanıttılar. Bu jet motorlu uçak ticari havacılık için devrim niteliğindeydi. bin dokuz yüz altmışlarda ise Boeing yedi yüz kırk yedi yani Jumbo Jet ticari havacılığı daha da ileri taşıdı. Bu uçak daha büyük kapasiteli, daha uzun menzilli ve daha ekonomik havayolu seyahatinin önünü açtı. bin dokuz yüz doksan yedide Boeing, McDonnell Douglas şirketiyle birleşerek sektörün en büyük şirketlerinden biri haline geldi. Fakat McDonnell Douglas askeri uçak üretimine odaklı bir firmaydı ve kaliteyle güvenlikten çok maliyet ve kar odaklı çalışıyordu. Bu birleşmeyle Boeing'in mühendislik kültürü hızla değişti. Artık önemli olan mükemmel uçaklar üretmek değil, maliyetleri düşürüp kârı artırmaktı. Bu kültürel değişim Boeing için ilerleyen yıllarda büyük zararlara yol açtı. Bir zamanlar dünyanın en iyi ve en güvenilir uçaklarını üretmeye çalışan şirket artık en ucuz uçakları üretmeye çalışıyordu. Şirketin C E O'su Harry Stonecipher kültürel dönüşümü şu sözlerle özetliyordu. Boeing'in kültürünü değiştirdiğimi söylüyorlar. Bunu kasıtlı olarak yaptım. Çünkü burayı bir mühendislik şirketi olarak değil, bir iş olarak yönetmek istedim. Bir Boeing mühendisi de değişimi şu sözlerle anlatıyordu. Eskiden en iyisini yapmaya çalışırdık, şimdi ise en ucuzunu yapmaya çalışıyoruz. Bu dönüşümün en büyük etkisi mühendislerin sesinin kısılmasıydı. Eskiden mühendisler kalite ve güvenlik konusunda söz sahibiyken artık hisse senedi fiyatları ve maliyetleri düşürmek daha önemli hale gelmişti. bin dokuz yüz ellilerden iki binlere kadar Boeing dünyanın en saygın uçak üreticisiydi ve havacılık dünyasının zirvesindeydi. Az önce bahsettiğim McDonnell Douglas birleşimi şirketin sonunu getiriyordu. Boeing en büyük krizlerinden birini iki bin yedi iki bin on bir tarihleri arasında yedi yüz seksen yedi Dreamliner projesiyle yaşadı. Devrim niteliğinde olması planlanan uçak, hafif karbon fiber gövde ve yakıt tasarrufu sağlayan yeni teknolojilerine rağmen ciddi mühendislik hataları ve üretim sorunlarıyla karşılaştı. Boeing'in karmaşık küresel tedarik zinciri modeli hüsrana uğradı ve uçak teslimatlarının sürekli ertelenmesine neden oldu. İlk uçak Eylül iki bin on birde teslim edilebildi ve Boeing bu süreçte ağır tazminatlar ve maliyetlerin altında ezildi. iki bin on üç yılına geldiğinde Boeing yedi yüz seksen yedi Dreamliner'larda bir batarya krizi patlak verdi. Japon Hava Yolları ve All Nippon Hava Yolları'na ait uçakların lityum iyon bataryaları arızalanarak yangınlara ve acil durumlara neden oldu. Bu yaşanan olaylar sonucunda Amerikan Federal Havacılık İdaresi Dreamliner filosunun uçuşlarını geçici olarak yasakladı. Boeing batarya tasarımlarını güçlendirmek ve soğutma sistemlerini geliştirmek zorunda kaldı. Nisan iki bin on üçte uçuşlara yeniden izin verilse de bu kriz Boeing'in yenilikçi teknolojilerini yeterince denetlemeden ve test etmeden piyasaya sürdüğünü ortaya koydu. Ve işte Boeing için kara gün gelmişti. yirmi dokuz Ekim iki bin on sekizde Lion Air altı yüz on, Jakarta'dan havalandıktan kısa bir süre sonra radardan kayboldu. Uçak burun aşağı baskıya maruz kalıyordu ve pilotlar bunu maalesef kontrol altına alamadı. on iki dakika sonra uçak Java denizine çakıldı. Bundan sadece beş ay sonra on Mart iki bin on dokuzda Etiyopya Hava Yolları'na ait bir yedi yüz otuz yedi MAX uçağı benzer şekilde düştü. Yine burun aşağı yönelmiş bir uçak, çaresiz pilotlar ve yüz elli yedi kişinin ölümü. Lion Hava Yolları ve Etiyopya Hava Yolları'na ait iki Boeing uçağının beş ay arayla benzer şekilde düşmesi havacılık dünyasında büyük bir şok yarattı ve bu durum ciddi bir tasarım hatasına işaret ediyordu. Boeing kazaların sonucunda sorumluluğu üstlenmek yerine ilk olarak pilotları suçladı ve havayollarının güvenlik standartlarını sorguladı. Ancak soruşturmalar derinleştikçe kazanın pilotlardan dolayı değil, doğrudan Boeing'in tasarım hatasından kaynaklandığı ortaya çıktı. Pilotların ise Son ana kadar Boeing'in hatasını düzeltmeye çalıştıkları anlaşıldı. Kazalara neden olan şey Boeing'in M C A S adını verdiği otomatik bir yazılım sistemiydi. Boeing yedi yüz otuz yedi MAX tipi uçaklara eklenen M C A S sistemi uçağın burun açısını dengelemek için tasarlanmıştı. Ancak hatalı sensör verileriyle çalışıyordu. Bu kazalarda sistem yanlışlıkla uçakların burunlarını aşağı doğru çekti. Pilotların tüm müdahale ve çabalarına rağmen tekrar tekrar devreye girdi. Etiyopya Hava Yolları pilotları uçak düşmeden önce tam yirmi dört kere uçağın burnunu yukarı doğru kaldırmaya çalıştı. Ama M C A S sistemi her seferinde devreye girerek uçağın burnunu tekrar aşağı indirdi. Ve tüm bunlardan daha kötüsü Boeing bu sistemi pilotlara bildirmemişti. Eğitim kitaplarının hiçbirinde M C A S'ten bir kelimeyle dahi bahsedilmiyordu. Çünkü bu sistem ekstra pilot eğitimleri ve ekstra sertifikalar demekti ve tabii ki bu da maliyetleri artırıyordu. Pilotlar ancak kazalar gerçekleştikten sonra bu sistemin varlığının farkına vardı. yedi yüz otuz yedi MAX krizinin ardından Boeing, Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı ile iki nokta beş milyar dolarlık bir anlaşma yaptı. Şirket, Federal Havacılık İdaresi'ni M C A S sisteminin riskleri konusunda bilgilendirmemekten suçlu bulundu ve yüksek tazminatlar ödemek zorunda kaldı. Kamuoyunda Boeing'e duyulan güven büyük ölçüde sarsıldı. Peki skandallar bitti mi? Tabii ki hayır. beş Ocak iki bin yirmi dörtte Alaska Hava Yolları'na ait Boeing yedi yüz otuz yedi MAX uçağı kalkıştan kısa bir süre sonra kapı tıpasının yerinden ayrılmasının sonucu olarak kabin basıncı düştü ve yolcular büyük panik yaşadı. Oksijen maskeleri devreye girdi ve yirmi altı A numaralı koltuğun boş olması büyük bir felaket önledi. İncelemelerde kapıyı yerine sabitleyen dört ana civatanın eksik olduğu ortaya çıktı. Boeing hatasını kabul ederek tüm üretim süreçlerini gözden geçirme sözü verdi. Bu sırada Boeing'in içerisinde güvenlik konusunda uyarılarda bulunan birçok çalışan vardı. Ancak bu çalışanlar ya işten çıkarıldı ya da susturuldu. Örneğin John Barnett isimli bir kontrol yöneticisi Boeing'in güvenlik prosedürlerini ihmal ettiğini söyledi. Şirketin güvenlik kontrollerinden geçemeyen parçaları yeniden kullanmaya zorladığını iddia etti. Ancak John Barnett mahkemede ifade vermeye hazırlanırken otel odasında ölü bulundu. Bir açıklama intihardı. Ancak Barnett'ın yakın çevresi buna ihtimal vermediklerini ve ölümünün şüpheli olduğunu dile getirdi. Bundan sadece birkaç ay sonra başka bir Boeing ihbarcısı olan Joshua Dean de hayatını kaybetti. O da şirketin üretim hatalarını bildirmişti. Bu ölümler sadece tesadüf mü yoksa Boeing kendi hatalarını bildiren çalışanlarını teker teker susturuyor mu? Sizin bu konudaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Lütfen yorumlara yazın. Boeing yaşadığı skandalların ardından milyarlarca dolar kaybetti ve kazalarda hayatını kaybedenlerin ailelerine tazminatlar ödemek zorunda kaldı. Ancak en büyük kayıp müşteri güveninin sarsılmasıydı. Havayolları Boeing siparişlerini iptal etmeye başladı.
F F A şirketi sıkı bir denetim altına aldı ve birçok modelin sertifikasyonu gecikti. iki bin yirmi dört yılına gelindiğinde C E O Dave Calhoun istifa etti. Aynı yılın üçüncü çeyreğinde Boeing altı milyar dolar zarar açıkladı. Yeni C E O Kelly Ortberg, şirketin kültürel bir dönüşüme ihtiyacı olduğunu belirterek üretim programlarını yeniden başlatma ve çalışanlarla yeni anlaşmalar yapma yoluna gitti. Boeing'in bu krizden çıkabilmesi için köklü değişiklikler yapması şart gibi duruyor. Şirketin yeniden mühendislik odaklı bir anlayışa dönmesi ve güvenliği öncelik haline getirmesi elzem. Peki sizce Boeing eski günlerine dönebilir mi? Fikirlerinizi yorumlarda yazın. Bu hikayeyi beğendiyseniz Ryanair'ın neden en nefret edilen havayolu şirketi olduğunu anlattığım videoda hoşunuza gidecektir. Onu da şuradan izlemeyi unutmayın. Ben şuna basarak ve yorum yaparak videolarımızın daha çok insana ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca daha fazla hikaye için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.